Gümüşhane İl Emniyet Müdürlüğü, kaçak silah ticareti ve imaliyle ilgili Gümüşhane merkezli sekiz ildeki kırk bir şahsın evine eşzamanlı operasyon düzenledi. Operasyon sonucunda on iki kişi gözaltına alınırken çok sayıda malzeme ele geçirildi. Gümüşhane İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda dün sabah saat sıfır yedi sıfır sıfırda Gümüşhane merkezli İstanbul, Bursa, Antalya, Samsun, Kocaeli, Muğla, Trabzon ve Giresun olmak üzere toplam sekiz ilde kaçak silah ticareti ve imaline yönelik kırk bir şahsa ait adreslere yönelik eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Özel harekat timlerinin de destek verdiği operasyon neticesinde çok sayıda silah yapımında kullanılan malzeme ve dijital materyal ele geçirildi. Operasyonun ardından gözaltına alınan on iki şüphelinin işlemlerinin devam ettiği ve sorgularının tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.